Çatma çatma
<laughs> Bu benden iyi biliyor.
olmuş yarın kaşların,
Ben de severim de hastaneye vermedim ya.
bir omuzdan bir omuza saçları, yavrum saçları. İnciden mercandan yapma dişleri, derdin beni öldürüyor sevdim. Şirindir dillerin benzer bülbüle, kaşların benziyor kırmızı güle, kırmızı güle. Yetmiyor mu benim çektiğim çile, derdin beni öldürüyor sevdim. Gel diyorum gelmiyorum, gittim yola, her işler getirdim başıma bela, başıma bela. Bundan sonra istemem, git güle güle, derdin beni öldürüyor sevdim. Apul Özdemir'im düşünme boşa, daha neler gelir bu garip başa, bu garip başa. Felek beni çaldı taşlardan taşa, derdin beni öldürüyor sevdim.
Eskitti hayat bizi her saniye her dakika. Bizim zamanımızda battı inan çok banka. Kapıp da kaçılan vardı hem de çok çanta. Aynı şimdi gibi bakarlardı hep ranta pampa. Yoktu bizde çıktık ama çok rampa. Hayat.